Değerli güreşseverler, deste küçük boy yarı final müsabakalarını yapacak pehlivanlarımız. Mustafa Kurt, Balıkesir Savaştepe Belediye Başkanımız Sayın Turan Şimşek'in pehlivanı Savaştepe. Sait Pehlivan, Manisa Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu Başkanımızın pehlivanı Manisa Akhisar. Bilal Efe Karacaoğlu, Tur Demir Metallerinin sahibi Faik Bahçecikli adına güreş yapıyor. Manisa Turgutlu.
Deste orta boyda yarı final. Sayan kardeşler, burası Er Meydanı. Burada babayla oğul da yan yana gelebilir. Burada ustayla çırak da yan yana gelebilir. Burada iki kardeş de yan yana gelebilir. Bu er meydanında ikizler de yan yana gelebilir. Bu güreşlerin önderi, bu güreşlerin organizatörü, Ataspor'una yıllarca büyük hizmetleri bulunan tertip komite başkanlarımızdan Ferzende Sayan Hoca'nın iki tane evladı. Dokuz çocuktan yedi tanesi erkek, beş tanesi pehlivan. Babası, ailesi, sülalesi atasporunu çok seviyor, güreşleri çok seviyor. İşte Turgutlu'nun medel iftarı, Turgutlu'nun gururlarından olan ikiz kardeşler Vedat Sayan, Sedat Sayan şu anda Turgutlu Er Meydanı'nda iki kardeş, ikiz kardeşler birbirine denk düştüler. Vedat Sayan, Turgutlu Belediye Başkanımızın göz bebeği, Turgutlu Belediye Başkanımızın pehlivanı Turgutlu. Sedat Sayan ikizlerden birisi. Yine Turgutlu Belediyesi'nin pehlivanı, Turgutlu Belediye Başkanımızın pehlivanı Turgutlu. Mehmet Kaan Yalman, Gaz Hidrolik, Zafer Sayan'ın pehlivanı, İzmir Aliağa.
Turgutlu İlçe Kaymakamımız Sayın Selami Kapankaya'nın pehlivanı Batuhan Öztürk Turgutlu.
Değerli güreşseverler, deste büyük boy yarı final müsabakasını yapacak pehlivanlar. Veli Büyüksakal. Antalya Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Ömer Niyazi İşley'in pehlivanı yine Antalya. Geç. Berke Tuncel. Tunceller Harfiyat.